Hazreti Osman'ın ticari zekasını hiç duydunuz mu? 5 dakikada anlatıyorum. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir gün mescitte insanlara şöyle seslendi. Ey insanlar! Rume kuyusunu satın alabilecek, bunun karşılığında da cennetten havuz alabilecek bir baba yiğit yok mu? Ne muhacirden ne de ensardan ses çıkmadı. Muhacir bütün varını yoğunu terk edip Medine'ye gelmiş, ensarlı bütün varını yoğunu muhacir kardeşiyle paylaşmış ve yoksul bir dönem başlamıştı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu isteğini duyan Hazreti Osman ayağa kalkar ve Yahudili tüccarın yanına gider. Hazreti Osman Yahudili tüccara Rume kuyusunu satıp satamayacağını sorar. Bunun üzerine Yahudili tüccar da satabileceğini söyler. Kaç dirhem diye sorar Hazreti Osman. Yahudili tüccar da 50 bin dirhem der. Aslında 100 bin dirhem denilseydi de Hazreti Osman bu Rume kuyusunu satın alabilirdi. Fakat aklının önüne hissiyatını geçirmeyip pazarlık yolunu tercih ediyor ve bunun üzerine de Rume kuyusu üzerinden pazarlık başlıyor. Hazreti Osman Rume kuyusunun fiyatını 20 bin dirheme kadar indiriyor. Daha sonra Hazreti Osman'ın aklına şöyle bir güzel fikir geliyor. Rume kuyusunun bir gün işletim hakkı sende kalsın, bir gün de bende kalsın diyor Yahudili tüccara. Yahudili tüccar da bakıyor, düşünüyor ve diyor ki mantıklı. Neden? Çünkü hem toplu para alacak hem de ertesi gün yine Rume kuyusundan para kazanmaya devam edecek. Bunun üzerine bu teklifi Yahudili tüccar kabul ediyor. Ancak Rume kuyusunun fiyatı yine istenilen bir fiyat olmadığı için Hazreti Osman 12 bin dirheme kadar indirip 12 dirheme Rume kuyusunu satın alıyor. Daha sonra Rume kuyusunu satın alan Hazreti Osman mescidin yolunu tutuyor ve Müslüman kardeşleriyle bu güzel haberi paylaşıyor. Müslüman kardeşlerimiz de bu haberi duyunca çok seviniyorlar ve Hazreti Osman'ı tebrik ediyorlar. Hazreti Osman Rume kuyusunu Müslümanların kullanımına sunduktan sonra Müslümanlara şöyle söylüyor. Rume kuyusu artık sizindir. Bir gün işletim hakkı bizde, bir gün de Yahudilerdedir. Bunun üzerine şunu da ekliyor. İşletim hakkı bizde olduğu gün 2 günlük su ihtiyacınızı karşılayın ki ertesi gün Yahudilerden su almaya ihtiyacınız olmasın. Bunun üzerine Müslümanlar söz ve amel birliğine girip Yahudili tüccarın günü geldiğinde ondan su almıyor. Yahudili tüccar bakıyor ki onun günü geldiğinde ne gelen var ne giden, su kuyusundan kimse alışveriş etmiyor. Osman Yahudili tüccarın yanına gidiyor ve Yahudili tüccar ona Rume kuyusunun tamamını satın alabileceğini söylüyor. Hazreti Osman da bunu kabul ediyor. Bunun üzerine Hazreti Osman 8.000 dirhem teklif ediyor. Yahudili tüccar da el mecbur diyerek aslında bunu kabul ediyor.
Ve daha öncesinde Rume kuyusunu 20 bin dirheme anlaşmışlardı 50 bin dirhemden sonra. Gel zaman git zamandan sonra Rume kuyusunun tamamını 20 bin dirheme alıyorlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu duruma çok seviniyor ve Hazreti Osman'a diyor ki sen bizi susuzluktan kurtardın, Allah da seni susuzluktan kurtarsın diyor. Ve bu rivayet bize kadar ulaşıyor. Aslına bakılırsa Yahudili tüccarlardan bahsedilir her zaman Müslüman tüccarlardan ziyade. Ancak bu örnek bize o kadar güzel bir şekilde iletildi ki her okuduğumuzda Müslümanların ne kadar ticari zekaya sahip olduğunu bir kez daha anlıyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.